Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli bir gelişmeyle karşınızdayız. Hollanda Savunma Bakanlığı tarafından Twitter'da yapılan duyuruda silahlı Rus askeri jetlerinin Karadeniz'de Evertsen gemisinin yakınında tehlikeli bir duruma neden olduğu belirtilmiş. Uçak defalarca tehlikeli bir şekilde alçaktan uçtu ve gemiye yaklaştı. Sahte saldırılar gerçekleştiren uçak daha sonrasında bölgeden ayrıldı. Burada Evertsen gemisinin bu sırada uluslararası sularda olduğu belirtiliyor. Tabii ki de bu Hollanda Savunma Bakanlığı'nın iddiası. Resmi siteye girdiğimizde burada Kırım'ın güneydoğusundayken bunun gerçekleştiği belirtilmiş. Uçak Evertsen'ı defalarca taciz etti. Aldatma saldırıları gerçekleştirerek tehlikeli bir şekilde alçaktan uçtu gibi gibi gidiyor. Rus eylemleri denizin serbest kullanım bölgesinde oldu. Rusya'nın bu yaptığının Uluslararası Deniz Anlaşması'na aykırı olduğu belirtilmiş. Denizde emniyetsiz durumları önlemeye çalışıyoruz fakat Rusya buna karşı geliyor. Burada Hollanda Ordusu Komutanı yaptığı açıklamada bunun bir sebebinin olmadığını belirtmiş. George Pastoor'un açıklamasından bahsediyoruz. Uluslararası sularda açık denizde yelken açıyorduk. Rusya'nın bu saldırgan eyleminin hiçbir sebebi yoktu. Buna rağmen sahte saldırılar birkaç saat devam etti. Denizde sorumsuz ve güvensiz bir davranıştı şeklinde açıklamalarda bulundu. Burada Evertsen gemisinin oraya yelken açma hakkı olduğunu belirtmiş. Kaza riskini de gereksiz yere arttıran bu tür saldırgan eylemlerin hiçbir gerekçesi olamaz. Hollanda bu konuda Rusya'ya seslenecek. Burada taşıyıcı görev grubu İngiltere gemisinin bir parçası, aslında İngiliz uçak gemisinin bir parçası olarak Karadeniz'e gitti. Fakat uçak gemisinin Karadeniz'de olmadığını, Akdeniz'de olduğunu belirtelim. Bir tatbikat için, Sea Breeze tatbikatı için uçak gemisinden ayrılarak İngiliz HMS Defender gemisiyle Karadeniz'de devreye geziyor. Gemiler bölgede müttefikler ile tatbikat yapıyor şeklinde duyurulmuş. Hoşça kalın.